Ben sikeceğim böyle iş kanka. Tamam mı? Çıldıracağım. Yeter. Bak 5-5 oynuyorum. 5-0'dım, tamam mı? Bak 5-0'dım. Tertemiz skorum vardı. Bu adamı siktim. Zoe fitliyordu bu adamı. Dedim ki Zoe topa geç. Topta da fitledi. Şimdi FF FF diye ağlıyor. Nerede piç? Nereye kaçmış olabilirsin? Orospu çocuğu. Lan neredesiniz ya? Az önce buradaydınız. Kanka ne yapıyorsunuz siz ya? Tamam, ben bu adamı kesemedim. My bad. Siz neredesiniz abi? Where is my team amına koyayım kanka. Allah belanızı versin. Allah belanızı versin. Balını diyor bir de abi. Sen öl ya. Annen ölmeli senin. Ne iğrenç oynuyorsunuz ya. Allah belanızı versin ya kanka. Of. Siktim lan bu adamı. Siktim siktim. 5-5 ne ya? 5-5 ne lan? Abi 5-5 ne ya? Lan nasıl 5 <laughs> kill almış olabilirsin sen ya? Tamam, bu da öldü. Yani inşallah. Lan Q'nu sikeyim, çok hızlısın. <laughs> Yok, yorum yok. Morde sikiki gidiyor kanka. <laughs> Senin ananı sikeyim ben. Babanı karım yapayım orospu çocuğu ya. Bak sadece adama crit vurayım diye flash falan attım. Yani 3 4 ya 4 asist nasıl yapabilirsin? 17 ver ver diyor bir de. Annen bana versin. Tamam mı? Yatakta annenle görüşeceğim. Kaç maçtır oyun oynuyorum? Altın 2 oldum kanka. 75 LP'ydim. Şu an 25 çıkart kaç yapıyor? 75'ten bilgim yok. 50 yapıyor. 50 LP'ye düşüyorum. Müthiş. Of sikim ya.
Ya ananı sikeyim seni ya. Senin o anne var ya. Böyle yapayım yani. Ve bu adam nasıl kanka 158 level şey. Herif benden sadece 2 farm önde. Hani anladın mı? Nasıl benden 2 şey olabilir? Ne yani, anlamadım. Abi barona gelsenize. Kha'Zix ananı sikeyim senin gibi. Herif yani oyunun ortasında yazı yazmak için bekliyor. Bir de geri çık SS atıyor. Bunu alayım bari kanka. Bu kadar kastın mı ya sen? Sen bu kadar kastın mı ya?